Bir gün ofise gelirken telefon çaldı. Yanındaki arkadaşlardan biri aradı. Dedi ki reisin selamı var. Bugün saat işte on beşe kadar programları iptal etmeni istiyor dedi. Niye dedim? Dedi ki Kasımpaşa'da bir komşu rahmetli olmuş, komşusu. Cenazeye gitmek istiyor. Dedim ki ya programı iptal edemeyiz yani. Programda ne? Aksaray yeraltı esnafının bin beş yüz kişilik bir yemek programı. on beş gündür hazırlık yapıyor adamlar. Biraz sonra bir telefon daha. Reis dedi programı kesin iptal etmeni istiyor. Program iptal olmaz. Adamlar hazırlık yapmışlar. bin beş yüz kişi. Yemek programı. İkna edin Tayyip Bey. Tekrar kapattı. Üçüncü telefon. Reis dedi çok kızdı. Programı kesin iptal etmeni istiyor. Ben programı iptal etmiyorum. Görevimden istifa ediyorum. Yerime kimi yaparsanız yapın. Oturdum istifa dilekçesi yazdım. Sanki dilekçeyle göreve gelmişim gibi. Tayyip Bey il başkanlığına doğru geliyor. Camdan görüyorum. Dedi, il başkanlığı odasına, makam odasına geçerken benim kapı bir yanında açık. Mustafa dedi odama gelir misin? Ama barut küpü. Buyurun dedim. Nedir dedi ya sabahtan beri dedi bir programı iptal ettiremiyoruz. Yok istifa ederim. Edersen et dedi ya. Dedim ki reis beni dinleyecek misin dinlemeyecek misin? Buyur dedi. Büyükşehir'i almak istiyor muyuz istemiyor muyuz? Hüngür hüngür ağlıyorum abi. Zor konuşuyorum yani. Kalktı geldi sarıldı boynuma. Dedi ki senin bu kararlılığını tebrik ediyorum. Kağıdı aldı yırttı elimden çöpe attı. Dışarı çıktı. Arkadaşlar programımıza devam ediyoruz dedi ve gitti.